Bugün size bir albüm önerisiyle geldim. Derdi olan bir albüm olduğu için normalden bir tık daha karanlık bir video olabilir. Bizim ve bir üst jenerasyonumuzun en büyük gruplarından biri olan Kurban'ın 2010 çıkışlı 4. stüdyo albümü Sahip. Bu arada Billboard'un 2009 Kasım sayısında da dendiği gibi Cehennem Vadisi'nden naklen yayın. Röportajlarından da grubun bazı görüşlerini aktarmaya çalışacağım. Bu albüm şeytan karşıtı duruşuyla konsept bir albüm. Grubun en karanlık ve en cesur albümü. Albüme adını veren Sahip aslında şeytan. Bunun günümüzdeki karşılığı ise egemen olan kötülük. Bahsettikleri şeyler iyi, kötü, doğru ve yanlışla ilgili. Gidişatın farkındalar ve rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Albümün çıktığı dönemde bir röportajda vokalist Deniz Yılmaz, yeryüzüne hakim olan kötülüğün psikolojilerini nasıl bozduğundan bahsetmişti. Demişti ki, bir şarkımız bu dünyada kar sağlamaya çalışan kirli bir el var diye başlıyor. Bir insanın vücudu parçalanmış, bir gitar kutusuna konmuş, babası sürekli ekranda. İzlediğimiz şey bir Hollywood yapımı gibi. Acaba şimdi ne olacak dediğinizde yaşananlar bir filme dönüşüyor. Kötü bir yere doğru gidiyoruz. Madem siz sert şeyler izlemeye alıştınız, o halde biz de şeytanı bu kadar sert anlatacağız. Albümün her bir şarkısı mükemmel sözlere ve incelikli müzik işçiliğine sahip. Kartonet tasarımı da keza aynı titizlikte. Bizce ülkede en kıymet bilinmemiş albümlerden bir tanesi. Her konsept albümde olduğu gibi şarkıları baştan sonra sırayla dinlediğinizde hikayede hakim oluyorsunuz. Sokaklardaki bot sesleri en sevdiğim senfoni, keskin kılıç, top, tüfek, soykırana ilham gerek, görev tamam, her yer ceset, kör vicdanım artık pes et diyor soykıranda. Hitler özelinde, insanlık genelinde. Mesih adlı şarkıda ey kullar, insanlar, bir tanrı var, bir mahluk uslanmaz eder inkar, ona uyma düz yürü bu yolda, o yol ki sonunda cennet var diyor. Son olarak son emirde, hak uykuya dalınca meydan zulme kaldı, inkar saygı görünce doğru sınıfta kaldı. Halk uykuya dalınca gece sırtlana kaldı, fırsat bu fırsat dedi, hemen evlere daldı. Sırtlan eti kemirdi, halk onu fare sandı, bir gün yakalanınca sahibini çağırdı diyorlar. Bunca anlamdan muaf bir müzik piyasasının içinde yıllar sonra bile böyle sarsılmaz bir kitleye sahip olabilmek. Korkutun ki tapsınlar, kaçan varsa vursunlar deme cesaretini gösteren Kurban gibilerin işi. Hoşçakalın.